Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Şu andaki tarzım acayip farklı. Hem şapka takıp hem de saçları böyle yandan açmam biraz ilginç oldu. Aynada baktım, saçlarımın çok uzadığını fark ettim. Buraya kadar geliyor. <coughs> Bakalım neler olacak, rockçı olacağız herhalde. Askeriye gidene kadar kesmeyi düşünmüyorum ama bakalım artık. Uzatıyoruz boyunu. Arkadan böyle bayağı uzayacak gibi duruyor. Bu videoda 1000 kupa Primo yaptığım maçları sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz yayınlarda karakterleri kasıyoruz. Ama bu sabah kastığımda Lou'yu kasmıştım. Lou'yu 1000 kupa yaptım. Hatta 1012 oldu. Onun şeyini alamadım. Bunu yayında yapamadım. İlk yayında yapamadığım savaşçıydı. Çünkü gerçekten çok kastı. Yani bilgisayardan oynamak zaten zorluyor. Üstüne üstlük yayın açıyorsunuz. O daha da bir zorluyor. Ve bilgisayarım da kastığı için iptal oluyor. Her şey bitiyor gidiyor. Zaten bu maç içerisinde göreceksiniz. Yayındayken yaptığımdaki bu Primo'yu 1000 kupa yaparken bayağı bir oyunun donduğunu, yayında oyunu kastığını söylüyorum. Söylediğim için de zaten bunu bayağı bir dikkat edeceksiniz, fark edeceksiniz. El Primo'yu 1000 kupa yaptığımda 45.000 kupaydım. Şu anda 48.000 kupayım. En son kanalda attığım 45.000 kupa videosu var. 46.000, 47.000 videolarını çektim. 48.000 videosunu da çektim. Emin adımlarla ilerliyoruz. Artık kasmak biraz zorlaşmaya başladı. Şu an güncel durumdan sizlere haberdar edeceğim. Alt karakterlerime bakacak olursak yani Ruffs var, işte Max var, Buzz var. Yani çok zor karakterler yok aslında. Hani bakarsanız Edgar ve Daryl tanklardan var. Başka da yok. Gerisi kolay zaten. Hani bakın kaç tane 1000 kupa yaptık. Yani kaç tane 1000 kupa üstü var? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 28 tane 1000 kupa var. Stu ve Pem'i 1000 kupa çok rahat zaten. Stu bir maçı var. Pem'in de bir 5 maçı falan var. Mr. P falan bayağı rahat yaparım. Rico beni biraz zorladı açıkçası. Şu sıcak patates çok değişik map. Bir sürü komp aldık. Tanklar geldi. Öyle oldu böyle oldu derken bunu ancak buraya kadar çıkartabildim. Geri kalanı da güzel bir şekilde halledeceğim. Barley'i kasıyorduk. Fighter'ın bataryası bitti. %2'ye kadar düştü. iPhone'u da şarja takamıyor. Şarjda oynamak istemediği için bozulur diye. <laughs> Yani 950 olacaktı o da yoksa şu an. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu alttan 800 falan onları da 900 yaparsam her girdiğim karakteri 1000 kupa yapıp çıkmayı planlıyorum. Artık işler biraz daha zor gibi gözükse de kolay gibi duruyor. Max savaşçısı çıkmadı. Şurada bir teklif var. Kaç gün geçerli? Bir gün, iki gün falan. Belki bunu alırım Max çıksın diye. 3 dakikada öyle bir giriş yapmış olalım arkadaşlar. Bu Primo'yu kastığım harita adını unuttum. Farklı bir haritaydı. 3 tane tank girdik ve güzel bir şekilde maçı kazanmayı başardık. 1000 kupa yapmayı başardık. Şimdi dilerseniz hemen nereye geçelim? Primo 1000 kupa maçlarına geçelim. İyi seyirler.
Öyle. Savunmaya kullanıyor ayıyı. Allah'tan geri gelemiyorlar. Sen sağa git hadi bakalım. Bir tane de bana burada ultim de olsun. Bu kadarcık. Ya süper atıp çekemiyorum ki diğer tarafa ya. Süper atıp diğer tarafa çekemiyorum ki. Bu kadar hızlı değil. Yayın açtığım için kasıyor bu ultiyi ya. Artık salar mısın ya? Ya iki nita ne ya? Ya iki nita attım. Kafayı mı yedin oyun? Nita buradan geliyor. Ben şöyle sıvışsam abi. Harikasın. Harika. İki tane Nita geliyor sağdan. Anam. Anam.
Allah'tan adamlar aptal. Otur bakalım. Allah'tan adamlar gitti ya. Allah'tan adamlar oynayamıyor. 986. Selamlar, hoş geldiniz. Yine değişik bir komp geldi. Colt, Rico, El Primo. Tamam, bas kaçtı, çok iyi. Çok güzel, şu an iyi durumdayız. Yes! 992. Son iki maç arkadaşlar. Olacak bir kupa. Arkadaşlar ikinci maçla birlikteyiz abi. Çok zor komp atıyor ya. Barley'miş bilmem armut atıyor ya. Armut atıyor ya. Şurada beklesem biraz. Birisi var orada. İyi, çok iyi. Harika. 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 Ankara Messi, Kale Messi. Ankara Messi. Ankara Messi, Kale Messi. Ankara Messi. Eyvah eyvah. Allah'tan adamları çıkartmıyorum hiç. Taret büyük sıkıntı.
Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. İşte bu. Last match. Arkadaşlar son maçtayız. Umarım oba Jackie var, Bibi var, Colt var. Patlamayız inşallah. Bir an snipe geldi diye sevindim. En azından oraya da attım öyle. Attım öyle oraya da. Geliyor 1000 kupa Allah'ın izniyle, inayet şerefi keremiyle. Hadi bakayım. Eyvah eyvah. Bu iyi değil. Şöyle bekleyeyim şurada. Bana ulti ver. Jasperi Levi Saido. Oy. Oy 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 oy. Baz mısın? Baz mısın sen nesin be? Evet bir kupa. Zor maçtı. Oo güzel. Snipe mı geldi bu? <laughs> Güzel. 980'de de Colt girilmez yani. Evet arkadaşlar 1004 kupa. Harikayız. İşte bu. Perfecto. 1000 kupa. Çok güzel maçlar oldu. Harikayız. 54 saniye. 23 saniye kaldı. Son maça yetiştirdik arkadaşlar. Çok kötü. Çok son maça yetiştirdik. Baya baya güzeldi. Berat teşekkürler. Bir sürü arkadaş Sprates, Brawler, Berat, Niko, Oğuz. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler. 1000 kupa yaptık. Yani yapmakta en çok zorlanacağımı düşündüğüm ama bu haritada tankların girilerek yapılacağı bir harita olduğu için rahatlıkla yapmayı başardık. Ve sıcak bölge mi geliyor? Savaşan böcekler. İşte burada biraz zor olacak. Mortis'in görüldüğü üzere 988. Buna bir ince ayar yapmamız lazım. Enes, Marquez Spor, Roblox, Yiğit, Hulya, Flash hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mert'i. Adamı da yapaydım bir kan. Neyini yapacağız? Yapamayız ki. Ve hemen sıcak bölge kompunu aldık. Biz bakalım neler yapacağız. Sıcak bölgede bir geçiş yapalım buradan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki de görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın.